Evet arkadaşlar, bugün abone sayım kadar blok koyuyorum. Eğer sizin için de buraya bir blok koyulmasını istiyorsanız kanalıma abone olun. 120 abone olduğumda tekrar çekeceğim bu videoyu. Mevcut abonem 113. O zaman başlayayım. O kapkara bulutları gün dağıtıp atmalı diye bir şarkı çıktı. Çok güzel bence. 2 Hava. Arkadaşlar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane den fazla şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane burada var. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ben biraz yapayım. Öyle haber vereyim size. En son beraber sayarız. Arkadaşlar burada bir 50 tane yok. Şurası 20. Şurası 40 oluyor. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 55 tane blok var. 113 abonem var. Bunun iki katlısını yaparım. 1, 2, 3. Şöyle yapacağız. Buraları da bununla kapatacağız. Sonra 3 tane de blok arkasına 3 tane ekleyeceğiz. Eğer sizin de buraya bir blok ekleme, sizin adınıza buraya bir blok eklememi istiyorsanız abone olun. Size için de buraya gelip bir blok ekleyeceğim. Özel video da yapacağım bunu. 120 abone olduğumda. Belki 120 de yapmam. 130 da yaparım çünkü abonem çok az. 130 abone olduğumda bitiyor. 1, 2 Bizim sülaleden birine abone oldurtturum. Şurayı da iki yapayım. Yo, aynı oldu gerçi. Bir tane bloğu nereye koyacağım ben? Sülaleden birine şey yapmam. Şuraya koyayım. Evet, şu an burada 113 tane şey var. Blok var. Size içinde buraya bir blok eklememi istiyorsanız abone olun. Like atın. Tüm videolarıma sizin de böyle bloğunuz olsun. Hadi görüşürüz.